Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ya Rabbi bu nidayı, Allahu Ekber nidasını bu ülkeden hiç ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bu şanlı bayraktan masum uzak eyleme ya Rabbi. Bu şanlı bayraktan bizleri mahrum etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, büyük bir felaket yaşadık. Asrın felaketi. Kurbanın olayım. Bizim gücümüz daha ötesine yetmiyor ya Rabbi. Benzeri bir musibeti ülkemizin her karış toprağından uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizi doğudan batıya, kuzeyden güneye her yönüyle, her yönden rahmetinle kuşat, gazabından uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi insanlarımıza daha güzel bir ticari ahlak, ticari hassasiyet, kul hakkına riayet, sorumluluk duygularına karşı dikkat nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi elimizden, dilimizden, gönlümüzden şerri, şikakı, nifakı uzak eyle ya Rabbi. Bizi sevgili Peygamberimize komşu eyle ya Rabbi. Şu deprem hadisesinde vefat etmiş kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Şu anda göçük altında kalanlara göçük altından çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, ya Rabbel Alemin. Elimizden, dilimizden, gönlümüzden, kalbimizden kötü ne gelmişse sana sığınıyoruz. Affeyle ya Rabbi. Musibetlerle imtihan etme ya Rabbi. Seyyiatla imtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi her birimize birbirimize insanca bakmayı, başkasının annesini anne gibi görmeyi, evladını evladın gibi görmeyi, bu şuuru, bu güzelliği hepimize nasip eyle ya Rabbi. Bizi kibirden, kibriyadan, azametten uzak eyle ya Rabbi. Küstahlıktan uzak eyle ya Rabbi. Bizlere samimi bir kalp nasip eyle ya Rabbi. Tövbemiz bir özürdür ya Rabbi. Özrümüzü ve tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Hastalara şifa ver ya Rabbi. Dertlilere deva ver ya Rabbi. Borçlulara eda ver ya Rabbi. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi sarsıldık ve dağıldık, bizleri toparla ya Rabbi. Ya Rabbi hastalandık, bize şifa ver ya Rabbi. Ya Rabbi çözüldük, bizi toparla ya Rabbi. Ya Rabbi düştük, kaldır bizi ya Rabbi. Ya Rabbi üzüldük, ümide boğ ya Rabbi. Ümitsiz bırakma ya Rabbi. Bikes kaldık, sahipli kıl ya Rabbi. Mahzunuz, sevindir bizi ya Rabbi.
Bir kardeşlerimizi, birçok insanımızı gönderdik onlara. Güzel muamele buyur ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin bir sahabisini gömerken Ya Rabbi ben razıydım, sen de ona iyi muamele et dediği gibi bizler de bu ülke insanları olarak ölülerimizi sana gönderdik. Onlara güzel muamele buyur ya Rabbi. Güzel muamele buyur ya Rabbi. Güzel muamele buyur ya Rabbi. Ülkemizi en güzel bir şekilde çözülmüş, yıkılmış olanları en güzel şekilde mamur etmeyi, deprem riski taşıyan ve çürük binaların olduğu yerlerde en kısa zamanda en uygun şekilde devletimiz yapacaktır, bunu biliyoruz. Bunları da yapabilmeyi, toplum olarak yapabilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Kimsenin burnu kanamasın inşallah ya Rabbi. Kazaları, belaları, musibetleri, afetleri, hastalıkları, şer ne varsa bu ülkeden uzak eyle ya Rabbi. Bu ülkenin insanı seni seviyor ya Rabbi. İbadet edeni de etmeyeni, namaz kılanı da kılmayanı, içeni de içmeyeni de seni tanıyor ya Rabbi. Sana iman ediyor. Eksiğine, günahına, kusuruna rağmen ya Rabbi insanlarımıza merhamet eyle. Biz senin kullarınınız. Bizi nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi birlik ve beraberliği, kalbi birlik ve beraberlik eyle ya Rabbi. Görüntüde değil, gerçek bir birlik ve beraberlik eyle ya Rabbi. Bu zor günlerde bile hala yanlış şeylerin, kusur ve kusurların peşinde koşan, insanları birbirine vurdurmak isteyen insanlar varsa, onların da şerrinden hepimize uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tedbirli olmayı nasip eyle. Efendim esbaba tevessül etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sahabe-i kiramın yolunda Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin komşusu eyle ya Rabbi. Bu dönemde, bu sıkıntılı dönemde içte ve dışta kim bu ülke için hayırlı bir iş yapmışsa Allah'ım razı ol onlardan. Ya Rabbi kim ter akıtmışsa, kim parasını, kumbarasını boşaltmış, elbisesini boşaltmış, mutfağını boşaltmış, buzdolabını boşaltmış, göndermişse ki dünyanın hiçbir yerinde böyle bir hadise yoktur. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir halk yok. Bundan memnunuz ama bazı yanlışlarımızdan da mustaribiz. Yanlışlarımızı temize doğruya çekmeyi nasip eyle ya Rabbi. Okuduğumuz bütün hatim dualarını kabul eyle ya Rabbi. Peygamberimize, Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz'e, diğer peygamberlere, sahabe-i kirama gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Günahlara kefaret eyle ya Rabbi. Amin.